Yay!
Evet, bugün Mira'ya yine bir küçük bebek sürprizi yapacağız. Oyuncak. Evet. Bir oyuncağımız neymiş Mira görmeden. Evet, böyle bir oyuncak. Mira açacak onu. Aç Mira. O neymiş? Evet, bebek beşiği ve bebek. Bebeğinin bir bebek beşiği var. Onu uyutacak mısın Mira? Evet, Mira onu uyutacak.
Hı.
Uyut Mira onu. Bir ninni söyler misin? Dandini söyle Mira ona. Evet, onu da mı açalım?
Ne? Hı.
Evet, bu sürprizde böyle bir şey. Bebek ve bebek maması. Mira onu orada yemek yedirecek. Ne yapacak Mira orada?
Hı. Evet, hadi.
Yemek mi yiyecek?
Evet, evet.
Evet, bu bebek de böyle. Bu bebek uyuyor Mira'nın. Bu bebeği de böyle yemek yiyecek. Mira, bir ninni söyle bakalım o bebeğe.
Ne? Hı.
Neden? Uyuyacak ama.
Bak.
Dandini'yi söylemek ister misin?
Bebek. Bebek. Anneciğim yapış. Her şeyim bebek. E, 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 e. Piş, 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 piş. Ağzını da. Oğlum şey yedim.
Evet, uyudu. Tamam, bu uyudu.
Bak koyuyor.
Evet. Evet, bu bebeğe bir tane kaşık getirelim. Mira buna yemek yedirecek. Mamasını yedirecek buna.
Hı hı.
Evet, hemen kaşığın geliyor Mira. Bekle. Evet, salla bebeği uyusun. Evet, kaşık getirdi annesi. Evet. Yedirebilirsin. Karnını doyur. Hmm. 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 Çok güzel olmuş. Biz de bakalım nasıl yiyor. Hmm. Çok güzel olmuş. Evet. Hmm. Elini çek Mira, biz de böyle görelim. Hmm. Ben tuttum bunu. Yedir. Acıkmış, yemek yedir. Ağlayacak. Aa, ağlayacak, yemek yedir.
Hmm, çok güzel. Hmm. Hmm. Mira bu bebek ağlıyor. Mira bu bebek ağlıyor. Bunu da hemen uyut, uyut onu. Ona da yemek yedir. Ona da kaldır yemeğini yesin o da. Yemeğini yesin. Ama orada yemez ki, yemek masasına oturtman gerekiyor onu. Uyuyan bebeği, evet onu oradan çıkaralım. Bu bebeği oturtalım.
Uyudum.
Evet. Karnı doy-, doyanı da yatağa koyalım. Uyusun artık. Onun karnı doydu, onu yatağa koyalım. Biraz salla Mira, uyusun, salla onu. Evet Mira, evet ninnisine de bastı. Evet hadi onu da doyur. Bak bebeği, aynen onu doyur. Hmm. Hmm, çok güzel olmuş Mira. Teşekkür ederim Mira. Sen ne diyeceksin?
Ne?
Sana teşekkür etti bebek. Sen ne diyeceksin?
Yedim.
O te- bebek sana teşekkür etti. Sen ne diyeceksin?
Yedim.
Rica ederim. Evet. Hmm. O da sevdi yemeği. Evet. Evet arkadaşlar, bunlar Mira'nın bebekleri. Mira bunun karnını doyurdu, uyuttu. Bunun da karnını doyuruyor. Bunu da uyutacak. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Mira görüşürüz.